Farklı bir şey olur.
Yani amaç e, iyi bir fotoğrafçı olmak mı yoksa bunu e, görsele taşıyıp bir klip çekmek, işte e, senaryo yazıp film çekmek, bu tarz hedeflerin var mı?
Biliyorsun zaten ben şimdi klip çekimlerine başladım artı zaten albüm kapak resimleri çekiyoruz.
Başladın. Biliyorum.
Onun dışında yani biraz daha ağırlık klibe yönelmeyi düşünüyorum ya bundan sonraki hayatımda. Klip.
İnşallah.
Zaten albüm kapak çekimi zaten her zaman olacak.
Emre'yle çalışmak çok rahat Turan. Yani seni o kadar motive ediyor ki rahat. <laughs> Ben sıkıldım Emre diyor. Yok yok az kaldı. Sen bir üstünü değiştir bak bitecek şimdi de orada.
Ama o da senden
Bu
Bitecek şimdi.
enerji
Ama
senin işin diyor.
almış.
ama şimdi sen ona verme sana enerji.
Evet, karşılıklı.
Yani o bir elektrik olayı. Yoksa ben altı saat boyunca beni öyle bir yere kapatacaksın.
Karşılıklı. Mümkün değil.
Ay, saçını böyle yap, hadi kostümünü değiştir, onu yap, şöyle bak, böyle yap.
<laughs> Taranırım gibi.
Aa, gelmeye başlıyorlar bana
<laughs>
Ben buradan da yeğenime bir öpücük göndermek istiyorum.
sağdan sağdan.
İki, yani evet.
Parayla yolluyoruz öpücükleri.
Bir, bir, bir haftadır da bizde
<laughs>
Bir albüm kapağı.
bırakmıyor peşimi. Her gün yanımda böyle durmadan vuruyor, boğuşuyoruz falan evde.
İsmini söylesene.
Kuzey.
Kuzey.
Kuzey'i öpüyoruz buradan.
Evet, buradan Kuzey'imi öpüyorum.
Kuzey.
Kuzey'e selamlar.
Geleceğim birazdan Kuzey eve. <laughs> Nazlı.
Anneciğin adı nedir? Nazlı teyzemi ben de buradan öpüyorum. Ee, çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Gerçekten ben de çalışmaktan çok keyif aldım. Biraz fazla paramı aldı ama yapacak hiçbir şey yok.
<laughs> O da diyor.
Gitti de gitti.
<laughs>
<laughs> En güzel birikimleri. <laughs>
Arabayı sattım, arabayı sattım dedim.
Arabayı sattık, fotoğrafı çektirdik. E
Olsun.
Ama zaten
ne yapalım?
İnşallah daha iyisini alırsın.
değiştirecekti ama.
Satacaktım ya.
Zaten zaten, zaten
<laughs>
Daha iyisini alırsın.
değiştirecektin, ne olacak?
Turan, senin burcun nedir?
Aslan burcuyum.
Yükselenim aslan, onun için çok iyi anlaştık.
Vallahi ben aslan e, ve tam iyi kötü bütün özellikleri de var bende aslanın.
Aslan dedim ben.
Tam sıfır sekiz sıfır sekiz doğumluyum. sekiz Ağustos ve aslanın iyi kötü diyebileceğimiz bütün özellikleri de var aslında. Hani ben kes yani diğer burçları şöyle bir şey.
İnanır mısın burçlara?
Herhalde bu da aslan burcun olmasının bir özelliği. Diğer burçları bilmiyorum ama burçlara çok inanıyorum. Çünkü bende var. Fazlasıyla var aslan burcu. Okuduğum zaman evet ya bu benim falan diyor. Ya da şey bazen de şu korku var. E ben okuduğumda anlıyorsam diğer insanlar da okuyup biliyor mu ya acaba beni bu kadar falan diye. Onun şeyi de var. Dikkat edeceksin.
Çabuk mu atarlanıyor?
Ata yok.
Aslanlar çok sakindir ya. Biraz önce Başaklar da cimri dedim. Biz Başaklar hiç de cimri değilizdir ayrıca.
Biz <laughs>
Hangisi? Aslanlar mı? E demek ki ben kırktan sonra...
yükselince dengesiz oluyorsun diyelim.
He, kırktan sonra yükselenine geçiyorsun derler ya.
Başaklarla çok iyi anlaşıyorum ben ama ya.
Senin burcun ne?
Başaklarla mı?
Balık.
Su grubu.
Balık burcuyum.
Olmaz.
Bahar, ben hiç anlaşamıyorum. İşte sekiz yıldır tanışıyoruz.
Öyle de bir durum var
<laughs>
Anlaşamadığın için sekiz yıldır da katlanıyorsun
ortada.
Tabii.
ama
Evet.
Evet.
Kulis,
anlaşamadığın için.
Emre, senin burcun?
kulisleri ayırdık.
Balık.
Aa, balıklar.
Balıklar.
Balık, balık.
Aa, balık.
Her gün ağ
Bak biraz önce
Alırız balık.
her gün ağlıyorum ya.
bahsettik. Bütün dostlarımız balık
Ama <laughs> neden
<laughs>
olsun dedim.
ağlıyorsun?
Duygusal balıklar.
Çok duygusalım ya.
Her gün ağlıyorum diyor Ünsal, duymadın.
Her gün ağlıyorum ya. Yani dışarıda birini göreyim, üzülüyorum böyle çok.
Her gün ağlıyormuş.
Öyle öyle evet. Biz şimdi bu Photoshop olaylarında bayağı bir vakit geçirdik.
Ben de çok duygusalım.
E, fotoğraflar çekilirken, e, yapılırken de sonuçta bir sürü resim var. Emre böyle bir durgunlaşıyor. Emre diyorum ne oldu? Ya ben şimdi kendime gelirim biraz. <laughs>
Yine ağlıyorum, sevinçten ağlıyorum bu sefer. Resimler o kadar güzel oldu ki.
Güzel oldu diye.
<laughs>
Balıklar çok merhametlidir.
Peki.
Gerçekten.